Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ya tekrardan başladık babam yüzünden. Hepsi babam yüzünden. Vallahi bu zaman da videoyu babam yüzünden bölündü. O yüzden yani sizin için de sıkıntı olduğu için ben de biraz yani bir daha başlattım. Yani o kadar bilmiyoruz yani YouTube'da. Bildiğimiz şeyler var ya, o yüzden kapıyı örttüm zaten. Yani bu sefer bak, bu sefer bir şey çıkarsa var ya ben enayiyim yani. <coughs> Abartmayalım neyse.
Var mı oyun? Söyleyelim.
Selamun aleyküm birader. Selamünaleyküm birader, oyun başlamıyor mu?
Başlayacak bir kişi daha bakıyoruz.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız?
Gözüm kanım durdu yıllarca. Ben gözüm görür bak. Hangi senin karşımda duracak? Hangi düşman kalacaktır? Hadi bakalım. O numara genellikle olurdu şanslar gibi diyebilirim. Baktım seni şap şu.
E, alınız. Be.
Sima bir şey söyleyeceğim.
Be.
Çık çık 5 numara vent. Allah'ın belası. Allah'ım. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar
Bak ben sana
Berra'yı benim gözümün önünde öldürdüler. Ya sanırım 11 veya 8 ya saya Ya da 9 numara.
Lan gençler. Bak gençler.
Çünkü pek emin değilim.
Ben siz var ya.
5 numara ben değildim yani. Yani ben öldürseydim ben kahverengiyim yani şu an. Sen hangisini gördün yani?
Vallahi açıklasam mı bilmiyorum ki, açıklayamam.
Hangi renk gördün?
Lazım mı?
Ben şeydeydim, ne diyorum ismi ya?
Şimdi küfür edesim geldi vallahi gerçekten. Şimdi videodan niye küfür etmiyorum?
Ben misafir
Vallahi video dışı olsa var ya fena yapacaktım ben bunu. Lan beni satıyor bir de.
Misafir yerinin oradaydım.
8 numaraya.
Tam da görevimi bitiriyordum. Birisi reportladı. Yani hiç kimse yoktu yani oralarda.
Arkadaşlar beni iyi dinleyin, tamam mı? Ben şimdi elektrik odasına girdim. Girmeden önce kapı kapalıydı. Kapı açıldı. Elektrik odasına girdim, tamam mı? İçeri girdiğimde ceset vardı yerde. 2 numaranın cesedi.
İşte 5 numara etrafında dolanıyordu. Sonra zaten beni görünce 2 numarayı report etti. 5 numara vampir, 5'e verelim bence.
Bak yalan atıyorlar ya. Vallahi videodayım. Bir şey diyesem oluyor. Neyse şimdi bir şey diyemeyeceğim. Sırf yalan var ya. Oğlum ne oluyor lan, keskin ne ara oldu. Neyse. Vallahi 5 numaraydı zaten. Ama bence boş geçelim. Zaten 5 numarayı vurdular. 5 numara neydi bilmiyorum vallahi ben. Ama 5 numara kesin yaptı. Çünkü ben elektrikte değilim. Değilim çünkü güvenlik odasındaydım ben en son.
Bence ne olduğu belli olmuyor. Adam keskin nişancıymış. Başkasını tahmin ederken muhtemelen seni öldürürken yanlış tahmin etti ve geberip gitti. Boş yatalım.
Bak ya bizi satıyor gençler.
Hiçbir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Tamam, 5 numara gittiğine göre bir infom yok arkadaşlar.
Salak mısın? Benimle konuşuyorsun.
Canım istiyor kardeşim. Ben seviyorum götümden konuşmayı.
Ebemden de konuş.
Hayır. Değil.
On numara ebemden mi konuşuyorsun?
Ben götümden konuşmayı seviyorum arkadaşlar. Lütfen bana karışmayın.
Tamam da ebemden mi konuşacaksın en son?
Kim yankı yapıyor?
Ben de değil. Gençler. Gördünüz mü lan? Beni sattı bile. Satıyor lan. Vay çakal. 8 numarayı da satmaya çalışıyor. 8 numara bizim takımdan neydi? Tabii üçlü vampirliydi bu. Kasmıyor takım oldu. Yani arkadaşlar beni satıyordu. Lan. Bir numara. Bekle. Evet, ne yapacağım arkadaşlar? Hadi bakalım. Bak beni tanıyan varsa %100 elektriği kestiğimi bilir. Kapıyı kapat. Ben reportlamayacağım. Atıyorsun ananı. Neyse ben de şüphelemez inşallah. Hadi hadi.
Neyle bastın ne yapıyor? Bak gençler, beni takip ediyorsanız yani abone olun bu arada ister. Hesabım da var söyleyeyim. Zaten Alevcan 1544. Hemen bir hesabım gitti o. Ablam yüzünden gitti bu arada. Alevcan 1545 gitti. 44'ü yaptım.
8 numara bir şey dediyse anlamadım. Neyse bak şimdi. Eğer bu birileri benim sesime laf atıyor. Bu gerçekten çok kırıcı bir şey. Lütfen yapma bir numara, çok kırılıyorum. <laughs> Neyse ben engelliyim amına koyayım. Ben şizofrenim, otistiyim, özürlüyüm. O yüzden götümden konuşmayı seviyorum. Varsa ucundan yeteneği sen de bu şekilde konuş yani. Kimse sana karışmaz. Tabii senin gibi mallar olmadığı sürece. Kimse karışmaz yani.
Yani öncelikle yani şimdi ben en son şeydeydim. Neydi? Arka bahçe, yani arka bahçedeydim. Yani bir numara bir şey soracaktım sadece, yani o kadar. Yani ben biraz arka bahçede kilitli kaldım görevde yaptıktan sonra bir anda kilitledi vampir. Yani 5 numaraydı ya öyle keskin nişancı, o yapmıştır belki. Yani bilmiyorum ama yani şey kilitlediler de kapıyı. O yüzden yani bir şey bilemiyorum.
Birincisi bu numara kadar salak bir insan yok şu an. Hani havalı sanıyor kendini. İkincisi 11 numaradan o kadar çok şüpheleniyorum ki. Hani iki turdur sürekli peşimdesin. Sürekli arkamdan geliyorsun. Hani bir tepki verince de geri gidiyorsun. Bence 11'e verelim.
Bir numara 10 numaranın konuşmasını çekemiyorsan ayarlar tuşu var. Oradan yani oyundan çıkabilirsin. Bu kadar zor bir şey değil. Yani kız eğlencesine böyle konuşuyor. Boşu boşuna eleştirmene gerek yok yani. Ya da sesi kaparsın, bu kadar basit.
Kral sana ne? Sana mı düştü?
Benden niye şüpheleniyorsun? Ne alaka bir numara?
Sana ne amına koyayım?
Bir numara ne alaka ya? Bir şey soracaktı sadece.
Garip çıkıyor dedim. Bu kadar kurulmasına kudurmasına gerek yok.
Hani tamam da garip çıkıyor falan da ben havalı olmak için yapmıyorum yalnız. Keyfimden yapıyorum. Engelliyim ben, ondan yapıyorum amına koyayım.
O numara ne diyorsun amına? Maya o ana Maya ananın yanına getiririm bak o ananı.
Barola Yusuf YT çok havalı bir isim yani. Barola Yusuf YT.
Ben Barola'yı çok severim.
Ağlıyorum.
Evet, yeni bir ses ekliyoruz. Ben bir numara ya da boş vereceğim. Bana verdiler de. Artık yeni bir ses oluşturuyorum. Üçüncü sesimiz. Şimdi arkadaşlar bu mama sesi zaten. Bu her zamanki mama sesi. Bağırdığım gibi sesler değil bu.
Hayır, bu istiyor.
Burada görevim var. Ne görüyorsunuz gençler? Sağ. Bak. Bastım gidiyorum ha.
Hadi kazandık. Kazandık.
Bir inansanız hani kıza. Ya tamam ya, yemin ederim ya.
Enayiler.
5 numara atalım bence.
Benim var ya, enayi misin? Enayinin önünde gideni.
Çok şükür. Sana küfür etti o önceki 5 numara.
Ben valla kendi başka bir 5 numara oldum.
Senden bahsetmiyorum zaten.
Tamam, 3 numara.
No. No sevgi. Bir numaraya sevgi evet. Ama dört numaraya sevgi yok.
O sıra Ahmetcan.
Uçan kelebek git.
Benim ismim daha havalı. Ben Borol abimin hayranıyım, hayran.
Bir kaç yaşındasın?
Hayranlıyım ben. Aboneyim her şeyine.
7 numarayım ben. Bir.
Ne var lan?
Kaç yaşındasın?
18 dedik ya.
Kaç numarasın lan Ege?
Tamam. Görüşürüz.
Helal lan Yusuf iyi.
Oyun başlıyor, oyun başlıyor.
Hepinize iyi geceler.
Arkadaşlar bu turdan sonra artık son diyeceğim de. Abi zombi bize havalı gelmez. Benim aileme zombi gelmez. Olmaz. Başka bir odaya gideceğiz. Gençler.
Ay çabuk.
Oha, Allah razı olsun
Söylüyorum. Çabuk söyle.
Selamünaleyküm oğlum. La selamünaleyküm la. Allah selam veriyoruz lan. Allah belanızı var ya okuyun.
Kanka gençler, hadi bakalım son tur. Hay ben senin Allah belanı versin o şu çağında. Senin ben anana uçan. Neyse. Hadi lan bu turda trolleyeceğim gençler. Trolleyelim bu turda. Butona basacağım. Bak üç sesim var. Bir bu bakalım. İki bu. Üç de bu. Oyunu başlatan kişi neden başlattın oyunu acaba? Oyunu başlatmak için başlatmamak mı? Neden başlattın oyunu? Başlatma oyunu. İstemiyoruz belki. Oynamak istemiyoruz belki. Oynamak istemiyoruz. Ne şimdi bak. Çıkmak istiyorum belki oyundan. Nereden biliyorsun kardeşim? Bak oyunu bilmiyoruz belki ama yani senin ben onun neyse anan mı başlattın anan mı maçı? Bu maç anandır ha anan anan anandır ha anan.
Ben bir şey girmedim.
Hiç uğraşasım yok.
Çok komik olacak.
Ben 9'a oy vermem.
Bu arada benim yaşım bilmeyen yoktur. 14, ay 10, 11 yaşındayım.
Arkadaşlar boş butona basmayın. Bir, ikincisi 9 numara kesinlikle şey olabilir. Adı neydi ya? Joker miydi ne bileyim.
Evet Joker.
Yani fazla konuşmaya değmeyecek.
Ya bilmiyorum kaç seviyorum lan.
Oyu boş geçin.
19 seviye. Ben kaç seviyeyim lan?
Herkes, bence arkadaşlar herkes yani ben yapmadım falan deyip boş geçebilir.
Oha lan aynı seviye neredeyse burada.
Amını siktiğimin orospusu.
Ulan aa, lan.
Siktir git o zaman.
Lan biraz kusura bakmayın.
Yani oyundan çıkma diye bir hak vermişler sana. Orospu çocuğu.
Lan o anandır la.
Siktir git o zaman oyundan ya. İstediğim gibi başlatırım, sana ne? Salağa bak. Ya çıkmak isteyen çıkabilir yani.
3 numara reis sakin ol, zaten kesinlikle Joker orospu çocuğu ondan şey yapıyor. Sikine takmalı, sikine takmalı diyorlar.
Lan siktir.
Şimdi kankamın annesine küfür etti. Ben şimdi sikime takarım bunu. Piç. Zaten sen mesela veletsin. O kesin Boralo Yusuf amına koyayım. Öyle bir veletlik. Öyle bir veletlik belirtisi. Bir kere sen şimdi diyelim çıkacaksın. 3 dakika ban yiyeceksin. Burada herkes 30 saniye konuşacak. Daha fazla ediyor. Senin ben aklını sikeyim, tamam mı? O kadarcık beyni yok.
Benim amına. Neyse götünden öldürüyordur.
Sensiz kalamam.
Kardeşim bak o ananı söverim bak o ananı altın var ananı söverim.
Oğlum bak senin ananı sikerim orospu çocuğu.
Ya 9 numara siktir git be sus orospu.
Altın var ananı söverim bak ha ananı
Senin ananı sikerim ha.
Ya 9 numara sensiz
sövereceğim.
Konuşma ha.
kalamam 9 numara.
Ananı söverim bak o ananı.
Yeşiller.
Ananı söverim lan.
Ne diyorsun sen ne diyorsun amına koyayım?
Altın var söverim lan ananı.
Bir numara bakayım.
Ananı söverim oğlum o ananı.
Hem de Joker.
Ananı söverim lan ananı. Ananı sövüyorsun oğlum.
Acılı bir bakış.
Ananı söveceğim bak o anana. O anana şeye yazdım bak.
Ya bir numara sen bir sus amına koyayım ya.
Niye sustun?
Tıkladım.
Şeye yazdım lan o anana var ya altın var.
Bana bırak.
Yazmıyor. Yazmıyor.
Ananı götünde veriplerim annem.
Siktimin 9 numarası. Orospu çocuğu.
Oy baya. <laughs> Ben böyle altın. Dedim bu videoyu hiçbir öğretmen izlemesin inşallah. Gençler biz eğleniyoruz. Biz aboneyiz. Abi biraz bak öyle bulursam direkt gideceğim. Bak direkt üstünde duracağım gençler.
Öyle kimlikleri. Ebesinin ama bir tane şey söyleyeceğiz. Siktiniz buraya 3 kişi geldiniz amına koyayım.
La bir yürü git la amına.
Geldin nereye geldin?
Bir bitmediniz amına ki.
Ben gittim de oraya gideceğim.
La bir bitmediniz amına ki.
Çıkın lan şu oyundan.
Bir bitmediniz amına ki.
Git şimdi abim geldi. Önereceğim.
Bir bitmediniz amına.
Kimler katil?
La altı var anana koyarım ben o anana. Ananı koyarım.
Nasıl görünmüyor amına koyayım?
Lan ananı koyarım lan.
Tamam. Senin ananı sikerim ha.
Nasıl görünmüyor? Ya siktir git 9 numara Boralı Yusuf'u.
O 3 numara ananı da koyarım. Bak 3 numara la altı numara götünüzün anasına koyarım.
İzleyeceğim ve götünü sikeyim.
Lan hadi lan gitmiyorum lan. Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın oğlum bak ne yapacaksın? Söyle lan.
Allah rızası için abi.
Evet arkadaşlar bu videodan sonuna geldik. Hoşçakalın. Çünkü dakika biter. Dakika videomuz.
Arkadaşlar yemin edebilirim 5 numara yaptı.
Neyse hoşçakalın.
Gerçekten de 5 numara yaptı.
Bay bay.
Benim internetim donuyordu ama yine de gördüm bunu.
Bay bay. Bay bay.